Vallahi benim bu kadın hiç gözüm tutmadı. Bence sahte avukat ama gerçek doktor olabilir. Nereden anladım? Bir kere çok beyaz ama çok sağlıklı oluşundan anladım.
Sen de çok koyu ve sağlıksızsın. En iyisi git bir sahte doktora görün ya. Koyu basili. Bakın arkadaşlar. Benim Şahika'ya güvenim perfect. Ben Almanya'dayken de çok işimi halletmişti bu kadın ya. Bakın uluslararası hukuka bile hakim.
Ya bana da halleder gibi geldi Bilal. Baksana bakar bakmaz kavradı kadın olayı.
Yürüyün bakalım ne olacak? Saç kurutma makinesi, aspiratör, mikrodalga fırın. Yani şimdi senin davandan vazgeçmek için gerekli olan şeyler bunlar mı?
Ee, yani benim de kişisel şikayetlerim var. Sık hastalanırım. <coughs> Bunlardan birisi eksik olursa e, sağlığım oyuncak olur. Misal konuşamam.
Şimdi bak unutma ki maddi durumun iyi olabilir ama sen de Boyacıköy ahalisiyle ortak kaderi paylaşıyorsun. Yani sen benden fakirsin. Gel. Gel anlaşalım. Ben sana epilasyon cihazıyla şarjlı süpürgeyi vereyim. Anlaşalım. Yoksa bak vallahi sadece epilasyon cihazını veririm, böyle buradan parıl parıl gidersin. Hadi anlaşalım.
Anlaşırız. Ama şikayetimi geri almam. Epilasyon aletiyle süpürgeyi alır giderim. Katip hapiste yatar, ben de evde mışıl mışıl yatarım. Ona göre yani. Bekliyorum listedekileri.
Ne yapıyorsun oğlum? Olmadı, yakışmadı sana. Gel buraya. Lan ver. Gel buraya, gel buraya, gel, gel. Bırak. Ya vallahi daha yeni ekoya bataklık aldırttım sevdiceğim için ya. Şimdi bundan ona gidersem ekosistem çöker, vallahi beni öyle bir kovar ki baba parası yiyen herkese örnek olurum, iyi mi? Ne yapalım, alacağız. Katip abi komple mahkum. Bizim de elimiz mahkum. Yürü.
Ne bu çiçek oğlum? Hiç olmazsa salata için bir şeyler alaydın.
Ya içimden geldi be babacığım be. Vallahi içimden geldi. İçimden geldi. <laughs> Ya ben sana babalar gününde bir hediye alamamıştım ya. Hediye almak için senden aldığım parayı da gittim ben kumarda falan harcadım onu. Vallahi bazen kafatasımın içinden geçenlere ben bile inanamıyorum ya.
Bak senin tohum taban fiyatına tükürürüm ha. Lafı dolandırma. Gene ne istiyorsun?
Açık ve net söylüyorum abi. Bu listede yazılanları Katip abiden şikayetçi olan adama verirsek eğer adam şikayetinden vazgeçecek.
Lan tosbağa tohumu. He? Biz daha yeni bataklık almadık mı he? Beni dinden imandan etme. Zıvanadan çıkarma. Bak kaybol. He? Seni dümbük.
Ya ne hönkürüyorsun ya? Allah Allah! Kendi harçlığımdan arttırır veririm. Sen de yaşlandıkça fakirleşiyorsun ha.
Yürü lan! Yürü lan defol! Defol lan! Yürü!
Ceva, bunları çerçevelesi miydik ya?
Yok oğlum yok. Adam zaten bunları görünce çerçeve olacak oğlum. Kaplamaya falan gerek yok. <laughs> Ulvi yapıştır zile oğlum.
Gene ne istiyorsun sen ya? Bıktırdın beni.
Aa Ömerciğim bıkma ya. Allah Allah koçero. Şimdi sana tekrar soruyorum. Şikayetini geri alıyor musun yoksa senin hakkında suç duyurusunda bulunayım mı? Hatta çağırayım da yenge de duysun mu? Ha balım? Yenge!
Ne duyuracaksın kardeşim?
Yenge!
Benim karımdan gizli saklım yok.
Ne gizli saklın yok lan?
Yok tabii.
Ben de seni adam zannettim ha. Ceva'dan beter çıktın ya, cincik.
Şimdi lan. Madem yengeden gizli saklı yok, o zaman izninizle senin özelini göstereyim. Yengeciğim, senin bu kocan var ya, ah bu senin kocan. Sıcak denizlere inmek istiyor. Tabiri caizse duş almak istiyor, duş. Son kez soruyorum Ömer. Şikayetini geri çek, ben de bu resimleri geri çekeyim.
Ver bakayım neymiş onlar? <laughs> Ay ilahi çocuklar, ben de ne sandımdı?
Sandığın gibi yenge. Bu senin kocan, bu resimlerde görmüş olduğun Rus bayanla her gün buluşup bir binaya giriyorlar ve dış cephe yalıtıyorlar.
Ne oldu?
Duş perden açıldı mı? <laughs>
Her kadın bildiğiniz kadınlardan değildir. Her Rus da bildiğiniz kadınlardan değildir ayrıca.
Ayol bu Valeria annemin hemşiresi.
Ya.
Her gün gidip iğnesini vurur, ilacını verir. Sonra ortalığı da şöyle bir toparlar gider.
Ana.
Hadi ya. Tamam, tamam o zaman bana bir insanlık dersi ver Ömer abi. Ve şikayetini geri çek ne olur. Aslında iyilik yaparak da bir şeyler çözülebiliyor muymuş bir öğreneyim ne olur.
Bu yaştan sonra ben seni eğitemem. Ama şikayetimi geri alacağım. Bilal istedi diye. İsteklerimi yerine getiriyor Bilal.
Bir iki bidon var.
Ulvi. İşte şimdi şeker sucuğunu tuttuk oğlum.
Tuttuk ya, tuttuk hacı.
Bizim Eko güzellikten falan anlamıyorlar ha. Tabii güzellikten anlayabilmek için benim gibi erkek güzeli olman lazım. Sen misin bana güzellikle eşyaları vermeyen? İşte böyle deponun önüne yığarım. Kamyonu getirir koyarım. Haksız mıyım Lala?
Hacı sıkma kedi canını ya. Sana kız mı yok? Bak Ömer'e. Orus'la ilişkisi yokmuş hacı. Ne diyeceğim? Evlensene Orus'la. Sarı bebeniz olur. Daha ne istiyorsun yine ki?
Ulvi, seni uzaylılar kaçırsa ve incelese, yemin ediyorum çok ciddi yardım paketleri sunarlar Boyacı köye. Bu kadar mamana olunur. Geri zekalı, benim derdim çocuk yapmak olsa kreş açmıştım şimdiye. Gördün mü Ömer'i? Bilal'le anlaşmış. Ne verdiyse koyu kokona hemen ikna olmuş. Zaten üst üste iyilikler yapıp beni geri kodu. Ya ne iyilik yaptığını bir bilsek.
Bir bulsak. Ana. Ortağın biloya bak. Geceleri gündüzü çalışıyor eleman ya.
Dur ne çalışması lan? Böyle bir mesaiye gelmez süreli bile. Kesin o beyazları Ömer'e yamayacak. <laughs> Ulvi turnayı gözünden öptük oğlum.
He.
Dur, görünmeyen numarayı alıyorum.
Sorun değil ortağım. Görünse de ben bakmam.
Alo? Ekber Elagöz'le mi konuşuyorum?
He, Ekber Ela Gözen ben. Sen kimsen?
Benim kim olduğum önemli değil, önemli olan sizin oğlunuzun kim olamayacağı. Misal adam olamaz. Neden? Şu anda deponuzun önündeyim ve oğlunuz bir kamyon beyaz eşyayı hacılamakta kendisi. Şu an kamyona beyaz eşya yerleştiriyor.
Ne? Vay tohumlara gelen ben. Nasıl düşünememişim ben? He? Şimdi gelin ulan.
<laughs>
Bak istediğin bütün eşyalar burada. Ama kamyonete veremem, babam anlar vallahi.
Ben anlamam. Eşyaları tek tek kontrol etmem lazım.
Allah'ım ya sen ne kadar garantiperver bir adammışsın ya. Tamam göstereceğim. Yalnız bana bak. Şikayetini geri aldığın zaman Bilal sayesinde diyeceksin, tamam mı? Bunun güzelce çiz altını. Bilal sayesinde.
E, çizeriz.
Tamam hadi bakalım açın kapakları.
Ee, bu kamyonet boş.
Lala. Oğlum boş mu kamyonet? Ne yaptınız? Yanlış kamyoneti mi getirdiniz?
Şikayetimi geri almıyorum. Ne zaman liste tas tamam gelir, şikayetimi tas tamam çekerim.
Ya Müfik ya bu. Hey, hey! Baba sen nereden belirdin ya?
Demek sen depo hüpletin hem son kram.
Ya bir, bir, bir dakika depoyu falan hüpletmedim. Mallar depoda. Ben boş kasayı kaptıracaktım Ömer'e. Sen çıktın birdenbire ortaya kasa kazandı.
Nasıl? Nasıl lan namuslar yeter lan yeter çektiğim sizden lan.
Yüzde on bir alıyoruz bunları.
Tamam. Ya Cevahir ya. Bu Bilal Ömer işini halletti mi acaba? Hala ses seda yok.
Ya halledemez tavus kuşum, halledemez. Ama sen hiç merak etme. Ben yarın mevzuyu kökten çözüyorum.
Yarın yok Cevahir. Yarın duruşma var. Hah, Bilal arıyor. Aa, abim. Efendim abicim?
Zeynep, bu avukattan ses çıkmadı hala. Başvuru yapmamış.
Başvuru yapmamış mı? Tamam abicim, ben ilgileniyorum hemen. Cevahir?
Ne?
Senin bu avukat hala başvuru yapmamış.
Şahika.
Evet.
Allah Allah. Dur hemen bağlıyorum Şahika'yı. Dur. Panik yok. Aa, telefonu kapalı. Hemen daha sonra ben tekrar bir ararım bunu.
Ya Cevahir telefonunu açmasını mı bekleyeceğiz? Hemen gidiyoruz yanına. Hemen çabuk çabuk çabuk. Cevahir ne yapacağım ben şimdi? Ha? Bu kadar kolay işi ne hale getirdin? Abime ne diyeceğim ben şimdi?
Vallahi ben de ilaçla duruyorum. Usta Splinter'ım. Ya ben ki yılların atlangocuyum. Ben nasıl anlamadım o Şahika denen kadının hukuk boşluğu olduğunu ya?
Bilal ne oldu? Şikayetçi adam ikna oldu mu? Geri aldı mı şikayetini?
Hayır, ikna edemedim. Çok yakışıklısın dedi, beni kıskandı adam ya. Halbuki o da kendi kulvarında fena değildi yani.
Pardon, o nasıl bir ilişki? Hayır anlamadım. Adamla karşılıklı soyundunuz mu koyu kıyas?
Kes sesini. Ucuz. Senin yöntemlerini de biliyorum oğlum. Özel hayatına gireyim derken adamın...
Alo.
Şşş, yeter! Susun artık. Benim abimin hayatı kararıyor. Kafam hiç götürmüyor sizi şu anda. Siz ikiniz aynı anda bir iş yapamazsınız zaten. Ben de hata ki gelip size söyledim.
Baba, baba.
Bak bana gavruk oğlan. Bak vallahi var ya seni bu sefer el aleme karşı çok pis döverim ha. Ya sen nasıl adamsın ha? Sana para verdikçe, imkan verdikçe adamlıktan çıkıyorsun ya.
Döv baba beni, ah döv. Döv gel. Ya Allah aşkına döv ya. Döv, söv, sev, öv. Hangi duygu içerisinde bulunursan bulun, her şeyden önce beni bir kere dinle. Benim adam olmam, düzelmem, olağanüstü tipimin getirdiği ayrıcalıklara kulak asmam sadece bir şeye bağlı. Ben aslında bir ana bombayım.
Ne?
Evet. Zeynep'e bağlı bir bomba. Zeynep'ten en ufak bir kopuklukta infilak ederim.
Oğlum sen düzelmen. Bak etraf kız dolu diyorum. Bak o kızların da bir sürü abileri var diyorum. Bak ben onlara hem de kıyak yapacağım. Sen kendi çapında kız tavlayamazsan bize yol ver.
Ben yol veremem baba. Ancak yol yaparım ben. Zeynep benim tek şansım. Eğer Zeynep yoksa tek oğlunun da hiçbir şansı yok. Olmadı giderim ben buralardan ya. Beni bir daha duymazsın, görmezsin. Hem senin için de iyi olur. Ne bileyim, hiçbir şeyden zarar etmezsin. Elveda.
Abim senin yüzünden çıkamayacak Cevahir. Nasıl diyeceğim ben abime parayı kaptırdık diye?
K- kaptırdık deme kapanım. K- kaptırdılar de. Cevahir ve Bilal kaptırdı diye iftira at. Ha- hatta direkt koyu kuzu kaptırdı de. Ben desteklerim.
Uf, ne dersem diyeyim abim içeriden çıkamayacak işte. Üç yıl daha orada kalacak. Abim içeride kaldığı sürece vukuatlara karışıyor. Cezası daha da uzuyor. Of, abim içeride çürüyecek.
Ya tamam benim yüzümden oldu. Ama saflığım ve temizliğim yüzümden oldu. Ya sübyanım ben daha ne yapayım ya? Bütün düzenbazlar beni buluyor.
Şahikayı sen buldun Cevahir.
Bak Zeynep, bak.
Özür dilerim abi. Beceremedim.
Neyi beceremedin güzel kardeşim? Her şey yolunda. Ömer şikayetini geri aldı. Kefalet parası bulundu. Çıkıyorum. Akşama tavuk çorbalı arabaşı yapacaksın. Yiyeceğiz hep beraber. Ha onu beceremem diyorsan dışarıdan söyleriz.
Olmadı ben hemen dışarınızdayım zaten Katip abi, bana söyleyebilirsiniz.
Ben sana daha ne söyleyeyim koçum? Sen bizim dışarımızda değil içerimizdesin. Her şeyi sana borçluyum Bilal.
Estağfurullah abi.
Hadi akşama görüşürüz.
Geçmiş olsun abi.
Bilal, parayı sen mi buldun?
Ya şimdi benim okuma yazmam az. İşte o kadarıyla da gittim bizim pedere meydan okudum. Kaptım parayı. Öyle işte. Kimileri parayı bulunca kırışmayı düşünür. Ben de duruşmayı düşündüm.
Bilal, çok teşekkür ederim.
Ne oğlum sen getire getire çalgıcı mı getirdin? Ha? Bari hiç, hiç yoksa peluştan bir midilli keseydin.
Yalakalık yok bende. Ben netim oğlum, merak etme sen. Davulcu çalar, klarnetçi üfler bende. Seremonimi de yapar kaçarım. Ayrıca Zeyzey'in gönül ruhsatı da bende. <laughs>
Yok ya.
Ortağım bence ikinizin de yaptığı tam yalakalık yani. <laughs> Yalakça kusura bakmayın. Ne Zeynep'miş arkadaş ya. Ne değerliymiş ha. Hep bir topu elli kilo kız. Daha böyle var ya bir tüp silikon getirin hacı. Aynısından size yapayım.
Oğlum bir kere Zeynep'in gönlünün kimde olduğu daha belli değil. Hem Katip abinin biricik yıldızı benim.
Aman katip abinle size mutluluklar.
Geliyor, çalın.
Stop, stop, hayır, tamam. Katip abi, abi mahallemize şeref verdin.
Çok doğru söyledin Katip abi, gelişinle mahallemizi aşırı şereflendirdin. Çünkü bu Bilal mahallemizin şerefini iki dolarlık etti. Neyse Katip abi, gelişinin şerefine orkestra dizdim. Çalın!
Allah! Geldiler. Katip abi ben de hayvancılığı ön plana çıkardım. Eh, senin için, senin şerefine. Ama önce şu bıçağı bir çalalım. Puh!
İşte durun. Ya durun, kesmeyin ya. Ne yapıyorsunuz böyle köy düğünü gibi?
Ya durun Bilal, durun. Tamam, tamam. Zeynep kardeşim al sen şunu eve git. Hadi.
Müfit ablanıza hemen hadi bakayım.
Ulvi oğlum çabuk hemen ablanıza yardımcı olun.
Hadi.
Hadi çalın, çalın!
Durun, durun ya, durun.